Geçenlerde çok güzel bir animasyon izledim. Güzel kelimesi tam olarak ifade etmiyor aslında. Farklı. Doğru kelime bu. Çünkü sadece bilgisayardaki bir takım karakterler kullanılarak yapılmış. Hani şu ASCII tablosundaki karakterler. Yeni Zelandalı Simon Jansen tek başına oturmuş bilgisayarının başına ve başlamış basmaya klavyesindeki dikey çizgilere, yatay çizgilere, eşittir işaretine, parantez diyez gibi sembollere. Star Wars'un ilk yayınlanan filmi olan dördüncü bölümün on dokuz dakikasını sadece bu basit karakterleri kullanarak yapmış. Böyle basit şekillerin, sembollerin belli bir sırayla dizilmesi ve ard arda gösterilmesi nasıl da beynimizde bir hareket illüzyonu oluşturuyor, öyle değil mi? Bir anlamda kendimizi kandırıyoruz. O şekillerin bize ne ifade etmek istediğini düşünüyoruz ve bunun cevabını da kendimiz veriyoruz. Aslında hareket etmeyen, sabit olarak duran bu şekillerden bir saniye içerisinde on ikiden fazla sayıda görmeye başlarsak artık onların durduğuna inanmakta zorlanıyoruz. Hareketsiz şekiller adeta canlanmış gibi oluyor. Zaten animasyon kelimesinin anlamı da bu. Canlandırma. İyi de canlılığın tek alameti hareketlilik mi? Az önce size gösterdiğim animasyonda hareketlilik olsa da eksik olan başka bir şeyler var. Duygu. Animatör bu eksikliği diyalogları yazılı olarak yansıtarak kapatmaya çalışmış. Benzer bir teknik aslında eski hikayeciler tarafından da kullanılır. Mesela Ağustos Böceği ile Karınca hikayesini hatırlıyor musunuz? İşte fabl türündeki bu ve benzeri hikayelerde daha iyi canlandırma yapabilmek için hayvanlar dile gelip konuşmaya başlar. Tıpkı insanlar gibi düşünür ve insanlar gibi davranırlar. Çünkü ancak bu şekilde bize bir duygu aktarımı meydana gelir. Kendimizi onların yerine koyup empati kurarız ve verilmek istenen mesajı bu şekilde çok daha iyi anlarız. Peki animasyonda duyguları aktarmanın yolu var mıdır? Varsa nedir? İki boyutlu çizgiler hareketli olmanın dışında nasıl daha canlı hale gelirler? İşte bu tür soruların cevaplarını araştırmak üzere bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Disney animasyon stüdyolarında geliştirilen bir çeşit test var. Ya da bir çeşit çizim egzersizi diyelim. Animatörlere bir cansız nesne veriyorlar, gösteriyorlar ve onlardan bu nesneyi canlandırmasını bekliyorlar. Ve seçtikleri bu cansız nesne o günden bugüne kadar binlerce kez canlandırılmış. Hemen her animasyon okulunda verilen ilk egzersiz. Animasyon stüdyolarında işe giriş mülakatlarında, portfolyoda bakılan ilk iş. İşte bu cansız nesne muhtemelen dünyada en çok animasyonu yapılan karaktere dönüşmüş. Bu cansız nesnenin ne olduğunu merak ettiniz mi? Hazır olun, geliyor.
Bir un çuvalı. Muhtemelen bir canlı olmaktan en uzak gibi görünen nesne. Bir un çuvalını çizmek kolaydır ama onu hareketlendirmek, hele bir de duyguları olan bir karaktere dönüştürmek çok zordur. Sonuçta insan gibi eli ayağı olmayan, yüzünden gözünden duygularını okuyamadığımız bir nesneden bahsediyoruz. Onu yürütmek, etrafındaki diğer şeylerle etkileşime sokmak. O yüzden animatörlerin çıraklıktan başlayıp ustalığa doğru giden o yolculuklarında kalemlerinin en yakın dostu işte bu un çuvalı. Neredeyse yüz yıla yakın bir süredir binlerce un çuvalı animasyonu yapılmış. YouTube'da yaptığınız bir arama sonucunda bile elli binden fazlasına ulaşabiliyorsunuz. Aynı nesneyi hem aynı kişinin hayatının farklı dönemlerinde canlandırması hem de farklı kişiler tarafından yıllardır bu işlemin tekrar edilmesi aslına bakarsanız animasyon sanatının gelişmesi açısından da çok faydalı olmuş gibi görünüyor. İki Disney animatörü tarafından yazılan The Illusion of Life adlı kitapta bu süreçte elde edilen bulgular da kullanılarak animasyon için gerekli on iki temel prensip ortaya konmuş. Buna göre eğer şunları yaparsanız bir şeklin canlı olabileceğine çok daha kolay ikna oluyorsunuz. Sık ve ger. Böylece onun bir ağırlığı ve hacmi olduğunu daha iyi anlayalım. Beklenti oluştur. İzleyenler ne yapacağını merak etsin. Sahnele. Neyin önemli olduğunu göster. Şu iki teknikten birini kullan. Ya önce ana pozları çizip sonra araları doldur ya da hareketi en başından en sonuna kadar adım adım oluştur. Fizik kanunlarını adapte et. Mesela hızlı giden bir karakter aniden durduğunda diğer parçaları hareket etme eğilimini korumaya çalışsınlar. İvmelendir. Harekete başlarken yavaştan hızlıya, hareketi bitirirken hızlıdan yavaşa doğru bir değişim olsun. Yaylandır. Çünkü birkaç istisna hariç bütün hareketler dümdüz değil bir yay gibidir. Yani dairesel bir yol izler ve yaylandırırsan çok daha doğal görünür. İkinci bir hareket ekle. Ana harekete yardımcı bir hareket eklersen canlılık etkisi artar. Zamanla. Çünkü karakterin durumu, duygusu ve tepkileri zamanlamayla çok ilgilidir. Abart. Gerçeklik iyidir ama bazen sıkıcı olabilir. İşte o zamanlarda gerçekliği biraz esnetip onu abartabilirsin. Üçüncü boyutun farkında ol. Her ne kadar çizimler iki boyutlu olsa da onların inandırıcı olması için üçüncü boyuttaymış gibi gözükmesinde fayda var. Cazibe kat. Hareketlerin bir karizması olsun.
Küp gibi basit bir şekil bile bu prensipleri uyguladığınızda hareketliliğin yanı sıra bir canlılık kazanabiliyor. Aynı küpe bir göz bir de ağız ekleyip onu karaktere dönüştürdüğünüzde karşısına geçip kahkahalar atabiliyorsunuz. Ya da dünyanın en çok anime edilen karakteri için, bir un çuvalı için bazen üzülüp bazen de sevinebiliyorsunuz.
Pretty rude. It was downright.
Ve bu prensipleri animasyonun hangi kategorisine eklerseniz ekleyin işe yarıyor. Cansız nesnelerin aslında hareketsiz hallerini görünce bize de bir haller oluyor. Tüm bunlar içerisinde en çok çizilen olmasa da benim en çok sevdiğim karakter, satın alındıktan sonra artık bir Disney şirketine dönüşen Pixar'ın karakteri. Her seferinde anlatılacak olan ana hikayenin başlamasından önce kendi minik küçük hikayesini anlatıyor ve daha sonra da logonun bir parçası haline dönüşüyor. Gerek animatörlerin ve gerekse masa başında saatler harcayan öğrencilerin, çalışanların en yakın dostu. Onların ışık kaynağı, masa lambası.